Halı yıkama firması seçerken nelere dikkat etmeliyiz? Halı yıkamak ustalık gerektiren bir iş. Bir iki ay boyunca bu işi yapınca hemen usta olunmuyor. Çünkü her halının farklı yıkama metotları vardır. Her halıya göre farklı makine olması gerekiyor. Yani ben bir ay iki ay halı yıkadım, ben artık ustayım deme şansımız maalesef yok. Biz 30 yıldır bu işi yapıyoruz ve hala eksiklerimiz var. Halı yıkamanın en başlıca problemi maalesef havuz sistemi. Ucuz işçilik, ucuz maliyetten dolayı yaklaşık 50 tane 100 tane halıyı kocaman bir havuzun içine atıp tabiri caizse pis sularla yıkamak. Kesinlikle buna karşıyız. Her halı tek tek ve şebeke suyu ile yıkanmalıdır. Keşke dememek için keşke halı yıkamayı tercih ediniz.